Canım sen.
Arkamızda orospu çocukları bizi taciz etmeye gelir. Au!
Çıkalım seninle ormana, toplayalım mantarları.
Kimler sizi esir etti Edil.
Kanka kül alıp kaçıyor.
Ah ya, öldüremedik.
Ne oldu lan?
Oh, <laughs> gelişe bak.
Aşmer.
Polat Alemdar adlı kişinin Süleyman Çakır'ın ölümü vesilesiyle bir gecede altı tane babayı öldürmesi beni rahatsız etti.
Ölmedim vallahi, ölmedim vallahi, ölmedim lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu, bu <laughs> şerefine bir tane like bırakmayı unutmayın. Yoksa sizin de böyle brrrr yaparız.
Kanka adamı base'inde kesiyordum az kalsın ki kesemedim ama.
Bizim adama bir yardım geldim bakalım.
Arkadaşlar mahvolmuş çelik kaplamalı ıı, vahşi aydırma sonra da çevili zırh.
Aşağı. Çelik kaplama da aşağı var mı ya?
Kanka varsa bana bir konum atın ya.
<laughs> Oğlum adam gerilmiş ama bitirecek. Ne acaba?
O on üç yaşındaki sikimin kılı falan demeye çalışıyorum. Ne diyorum Cano?
Bu arada chatte yazdıklarımı da okumayı unutmayın la.
Oha orospu evlat nasıl oynuyor? Pezevenge bak sen.
Cano beni takip et. Cano neredesin?
Kalbindeyim fıstık.
Tabii efendim.
Hayda.
Gel tipine bak.
Haydi.
Amına koyayım, yaklaştır bir fareden kendine. Bir arkadaşlar bir ona bakın bir bana bakın ama.
Yaklaştırayım.
Tipsiz
Arkadaşlar bu e, zengin köpeği, ben sokak köpeğim, ne yapayım? Kedi ulaşamadığı ciğere, ciğere mumbar dermiş.
Ana.
Biz de havlıyoruz işte, anladınız mı? Ayrı gittin üç kişi gitmeyin ak diyen var. Ya kardeşim daha mikrofon açamıyorsun kardeşim.
Neresi sol olan Cano? Bunların var ya. Kulak arkasını elleyek ya.
Taptan bitirelim ya oyunu. Gerçekten. İleriye doğru. Gözler kalbin aynası olun. <laughs> Dur lan tek.
Lan yaklaştır bana. Dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum. Ben bile ben benimkinin alanını seçemez oldum.
Lanetler üzerime doğru. Dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum.
<laughs> Tipe bak amına koyayım.
Oğlum bura, adam buraya şey gibi.
Ya oğlum az yardım et. Fırladı ya sen.
Al yapıştır. Allah ne oldu lan?
Dur kule almamız lazım ama ilk önce.
Aa, aa.
Kanka adamlar bitiriyor bitiriyor. Üç kişi gelmişler bizi sikiyorlar abi.
Ya anasını siktik.
Bitirdiler ki orası.
Oğlum var ya kurtuz lan biz.
Oğlum ne vuruyoruz lan böyle? Arr!
Oğlum adamlar bitirdi diyorum hala
Var fazla vuruyoruz Cano değil mi?
Oğlum böyle Cengiz Han torunları.
kurusun canı la.
Oğlum Kraken var ya senin, o yüzden vuruyorsun.
Kanka adamlar bitiriyor bitiriyor beyz.
Evet evet evet.
Beyler harbi bitiriyorlar gibi ya.
Ben full. Aa, oyun bitiyor amına koyayım.
Gerizekalı varlar. İki saattir ne diyorum amına koyayım ben.
Biraz fazla dalmışız ya. Ne yapalım işte iki bir.
Cano geldiğin gibi W.
Biz herkesi yeniyoruz. Bizimkiler de böyle midden fitliyorlar arkadaşlar. Neyse ben on üç yaşındaki kardeşimin kulaklarını bir çekerim eve gidince.
Ne oldu? Gelsene. Gelsene, ne oldu?
Evet arkadaşlar altı sıfırmış, bakıyoruz. Aa altı sıfırmış harbiden.
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın.
Ha yapıştır yapıştır yapıştır.
Au! Gel buraya, gel buraya.
Babaannemin kader mahkumu dedi amcalarım.
Cano. Bir yere flashla basalım, tamam mı? Bir yere flashla koşalım, oraya da şey yaparız.
Bitireceğiz bu oyunu ya vallahi sikeceğiz bunları.
Taptaki Hasaki'ye gelin bakalım. Taptaki Samurai Jack gibi oldum aynı gözlerinde.
Aynen tapa gel, şeye gel.
Harikasın kardeşim ya. Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Evladım da burada şey alsın.
Kayboldum. Tipe bak tipe, senin tipini sıfatını sikeyim ben.
Oy orospu evladına bak ya kanka, şunu öldürün amına.
Uci yardım et Cano. Alo Cano attı mı?
Evet. Alo.
Duyuyor musunuz?
Evet duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
<laughs> Yapıştır yapıştır yapıştır.
Au!
Oğlum. Lan bin yılda gel değil bin bir yılda geçti abisini satanın ama.
Avradını sikeyim, gel buraya, sen de tuttum seni.
Babaannemi kader mahkum dedi amcalarım arkadaşlar.
Cano bensiz girme.
Şuraya bir yardım lazım ya.
Geldim babacan, geldim amına koyayım. Nerede orası?
Cano ghost most ne varsa basacağız birazdan ama üç iki bir dedim de.
Tamam orospu evladı
Ben arkadan dolanıyorum, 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 dolanıyorum. O
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Aldırın!
Cano görmedin hiçbir şey, konuşma.
Gördüm gördüm gördüm. Ulti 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 ulti.
Bas bas her şeye bas amına koyayım.
Vur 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 vur.
Vur vur mala gelsin imana.
Adeta rakip takımı domine ediyor diyebilir miyiz?
Girmeyelim arkadaşlar, gel Cano.
Evet arabam Dacia arkadaşlar, ben bineceğim bu araba. Bok sen binersin. Hop. <laughs> Arabam Dacia, yapıyorum çift kale maç ya. Zıng arkadaşlar. Ha yapıştır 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 lan.
Avradını siktim.
Oy parampinçik ettik lan adamları. <laughs> Dans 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 dans.
Bunlara bu korku yeter değil mi?
Dans dans.
Tamam dans geliyorum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum. Ben bilemem oğlum.
Lanetler üzerime doğru. Dans etmem
Aynı
Aman.
Kır şu kır adam geliyor amına.
gözler kalbin aynası oğlum. Ha bizim adamı öldürdüler.
Öldüm o çocuğun oldu.
Neyse çıkalım arkadaşlar buradan. Ha vur vur vur.
Kanka tam.
Kork oğlum, korkmak yok lan. Bunlar kim lan? Bunlar bize... Ha yatın lan. Aa bu da öldü, bu da öldü. Aa. Aa.
Çocuğu.
Bu ya bu ne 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 bu böyle?
Tamam çık. Bu kadar korku yeter onlara.
Vur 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 paramparça et, paramparça et.
Bir tura kadar alak. Buraya kadar alak çık.
Paramparça et.
Buraya kadar alak çık.
Tamam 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 tamam. İnhibitörü de alıp çıkıyoruz arkadaşlar.
Çık çık.
Tamamdır.
Koş.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Oh yarasın amına koyayım.
Yani.
Vur vur vur, korkmayın oğlum. Satmayın lan kimseyi.
Ya oğlum kardeşim bırak artık ya.
Ölürsek de beraber öleceğiz lan. Bu saatten sonra. Ah lan.
Lan oğlum.
Talha'yla benim garibanlık.
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın.
Kaldırmasa bendeydi bu araba.
O bu arada tam dört buçuk milyar param var arkadaşlar. dört bin iki yüz altınım var.
dört buçuk milyar param var.
Altın kaç?
Şey izlesene, Argles izlesene.
Oha.
Luci izle, Luci. Luci'nin karşısını elledi ya.
Orospu çocuğu kanka ama şimdi sikimi çıkaracağım, ekrana sokacağım.
Koşuşa bak koşuşa.
Baksana bir tek orası adama bak.
Koşuşa bak lan.
Buraya bir şarkı koy buraya. <laughs> O ne lan?
Oha. <laughs> Taciz tecavüz.
Oğlum Warwick oynamayı bilmiyorsunuz ya. Her like T L.
Adamımız para.
Her her like subhanallah.
Her like bir T L. Subhanallah.
Cano beni takip et. Arsız Cano. Beni takip et.
Arsız bela.
Amsız canı.
Cano hazır mısın?
Au.
Aa!
Bir de bir de. Ulti flash yapayım mı? Orospu varsa. He. Buna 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 buna. Dodge mekanik. <laughs>
Koş koş koş. Devam devam buradan alırız kanka, nereden?
Paramparça ettik oğlum adamları la.
Ha gelmiş adam.
Au Cano yürü.
Ne oldu lan? Geliyorum arkadaşlar. Ay benim çar dellendi.
Hop böyle çalarlar ki amına koyayım.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Fıttırdı benim çar. Ah lan kill bana kalsaydı var ya.
Kanka nereye gidiyoruz beş kişi? <laughs>
Oğlum babaannemin kader mahkum dedi amcalar.
Yürüyen geldim yine, üryan giderim. Ölmemeye de fermanım bu.
<laughs> Atla.
Gel gel Cano, biz toptan gideceğiz. Bu orospu çocukları ne yaparsa yapsın.
Sakin.
Estağfurullah.
Hayır hayır hayır.
Gel şunu öldürek canım. Gel.
Ha bu da öldü. Paramparça oldular. Ha flash flash atıyor lan. Lan tipe bak lan oğlum, sen kimsin lan? He?
Kimsin amına koyayım lan?
İşte üçüm var, pentam var, pentam var.
At at at.
Tutun lan onu. Tutun onu, tutun. Gir gir gir.
Öldüm.
Yok girme. Bitir bitir bitir. Bitir amına koyayım.
Bitir.
Ah. Ah.
Ez spamla.
Elinize kolunuza sağlık.
Ez amına koyayım ez.
Evet arkadaşlar.
Uzun mantar olduğu zaman niye mantar toplayalım? Ormanda yemiş var, çiçek var, yaprak var. Birçok mantar da tepeden yukarıdan bakınca yarrağa benzer.
Ee, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, sınav olan herkese e, önümüzdeki haftalarda başarılar.
Babaydı.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz.
Evet gençler, bu kadardı. Videomuzu beğenip abone olmayanları neyse, hayırlı günler. Kapat lan! Kapat!